Yani Sims
Geliyorum.
Tamam.
oynamasam inanmayacağım.
Ta tamam oğlum, bir dörtlü kur o zaman. Boş ver Batu'yu Matu'yu, ne yapacaksın?
Dörtlü mü? O ben gruba karşıyım kanka.
Ya ağzına şimdi. <laughs> Gerizekalı. Oğlum dikkat et, işletmede birini bulduysan seni işletirler ha.
Neyi? İşletmeden ne bulacağım oğlum? Bana ne işletmedekiler? İşletmede bu arada çok güzel kızlar var ya.
Sen bana yakın mısın?
Dibindeyim kanka. on dakika.
Tamam okey. Okey bro. Bu şeyin orada mı? Metroya giderken mi? Metronun yanındaki mi?
Bir dakika, hukuk fakültesinin hemen yanında.
Hmm.
Metronun yanındaki aynen.
Okey güzel.
Aynen aynen.
Giderken kafeye doğru geçeriz oradan bir. Oğlum eskisinden daha yakınsın lan şimdi.
Otururuz. Şimdi sıçtınız.
<laughs>
Kanka ben sana ne dedim? <laughs> Ben dedim sana yakınlaşacağım gitgide.
Oğlum fazla yakınlaşma. Bilmiyorum Mete abi söylesene kahve, kahveyap nokta com'u. Ya dün Sitchin izledik ya. Onun etkisinden çıkamadı ya. <laughs> Yazık garibim.
Sikçim mi?
He, dün Sitchin biri izledik.
Ya kardeşim sikçim bitçim nedir öyle şeyler ya.
Ne yapıyor bu map'i hatırlıyor musun lan? Bunu da hatırlamıyorum herhalde. Ben korkarım, sevmem öyle filmleri. Sitchin o kadar abartı değil ya. Ama gerçekçiliğine bir şey diyemem. Durmuş sendeyiz he.
Geldim geldim.
Aha.
Korkuyorsun genel. Bu kız onda da ağlar ya.
Karı öpüşelim yazmış.
Tövbe yarabbim ya Resulallah.
Olur.
<laughs> Olur.
<laughs>
Olur.
Ne demek? Her zaman yaptığımız şeyler bunlar. Ama aynada kendine değil mi?
Niye şimdi ö- öpüşmek kötü bir şey mi yani? Ne diyorsun? Ha öpüşmüyorsun diye biz öpüşmeyelim mi yani?
Yok canım.
Kafayı yemiş ya.
Öpüş öpüş de aynı, aynadakine benzemez yani. Onu, onu demeye çalışıyorum.
Neye benziyor?
Bilmem.
Durmuş da bir köpekle cinsel ilişkiye girmiş bir vibe aldım.
Tövbe yarabbim.
Seninle daha girmedim lan.
<laughs> O da iyi cevaptı yani.
Aa bak bu güzeldi.
Ona tam cevabıydı bu.
Bak bu, bu güzeldi kanka. Bunu tebrik ederim.
<laughs> Benim doş benim de hoşuma gitti.
Durmuştum elini sık. Benim de hoşuma gitti.
<laughs>
<laughs>
Ee, Durmuşum elini sıktığımı varsay bak bu cevap sonrasında. Çok sevdim.
Eyvallah eyvallah. Ne demek, rica ederim.
Güzeldi güzel güzel beğendim.
Hani
Beğendim. Aferin. Aferin evlat.
sevdiğim aha motor.
Lan biri motora bindi.
Kaç.
Ya Rüya. Allah'ım yarabbim, kızın işi gücü yok, gitmiş motora binmiş ya.
Benim oğlum sakat.
La bir git loot yap, bir, bir şey yap, öleceksin şimdi.
Gel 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 bir sprey çalışalım seninle gel.
Şu rahatlıktan istiyorum ya.
Atlayan var mıydı ya?
Ne var mıydı? Aa burada mahzen vardı değil mi lan?
Yo. Var mıymış?
Evet.
Yo.
Var.
Tamam.
Yo.
Sen cahilsen ben ne yapayım?
Sen var diyorsan vardır ayol.
Ama burada altınlar var. Bak, altın masken falan var. Arınma gecesi için yaptırdım ben bunları özel. Buraya iniyor muydu da? Aa buraya da iniyor. Birden canım azalacak sandım ya. Oy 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 oy.
Ne yapıyoruz?
Şimdi kardeş. Tamam ben hazırım ya.
Öyle mi diyorsun?
He. Fazlası zarar kardeşim. Bakayım. Tamam, bir iki de kit bulsak kafi. Buradan çantada yer yok dedi, dediyse şunları içelim.
Dürüm artı bir falan olabilir ya.
Aa yine almadı lan.
Ben şunu iptal ettim.
Neyse full Bunu alacak mı? Oğlum ben buraya indim de buradan nasıl... Ha, tamam şurada yol varmış.
Geldiğin yerden. Basit.
Ulan atladım. <laughs> Allah Allah. Nasıl bölüyorduk bunda? Ha. Şeyi, şeyi de nasıl bölüyorduk? Z'ye mi basıyorduk la? Belli bir sayıda.
Alt olması lazım. Alt, alt sağ tık.
Yok. Alt yarı tık. Yarım yarı tık. Yarısını bölüyor.
Ha, bölüyor. Tamam işte. Ha C T R L.
Yok. Ha işte. Kapıyı omuz açınca açar dedim de açmadı.
Herhalde.
Hadi gidelim bir yere ya.
Gidelim.
Gidelim gidelim gel gidelim. Oha adamlar. Ha, geyikleri yapıştırdı sandım ya. Meğersem şeymiş.
Ona doğru gidelim ya. Aşağı, şeye doğru. Aşağı kampanta doğru.
Tamam gidelim.
Rüya sen önden git. Biz, ta- biz seni tarayalım. Hadi.
<laughs>
Tamam.
Şu önümüzden geç. Şöyle bak.
Bakalım deneyelim. Ka- kaç tane mermiyi tutturabiliyormuşuz. Ya kızım.
Ezmeyeceksin. Ezmeyeceksin. Tamam oluyormuş.
Ya heh, hak etti. Hak etti. Bunu hak etti. Eşek. Şimdi yukarıdan adamlar gelecek. Adamlar da bize. üç.
Aynen. Aynen.
Ben kaçıyorum. Kendinize dikkat edin. İyi oyunlar. Görüşürüz. Şeyma. Allah'a emanet olun. Yine bekleriz.
Kim var mı? Tamam.
Bunu konuşmayı izliyor ya ondan. Konuşabilsin kızım. <laughs>
Silva gel lan, öyle demek istemedim. Bu kadar şey yapma ya. Üzülme bu kadar.
Oğlum dur lan, evi, ev yanıyor az kalsın ya. Gerizekalı evi yaktı ya.
Oha, kaç mermi de düşürüyor la bu. Dragunov.
Kapağı ikili kas tek de.
Oğlum ne ne kayıyor ya.
Vücuta iki üç.
Çok pis kayıyor. İyiyim. Aa burada şey var.
Hı.
Bugi bugi.
Hayır.
Yok lan, yol kenarındaymış.
Aa, kalbim. Kalbim. Heh.
Ben senden çok çektim. Valla sen delisin delisin. Al işte gene bir arabaya bindi.
Kulüpler ne ya?
Hemen sprey.
Vallahi sıkarım. <laughs> Eşek. La dur sen de.
Sprey çalışıyoruz canım, öyle deme.
Ya adamları öldüremiyor tabi.
Hiç.
Hiç. O hala sıkıyor çocuğa.
yirmi dört H sıfır iki
Her şimdi vurunca da kırmızı yanıyor ya ismi. Merminin gittiğini biliyorsun. O yönden, o yönden iyi oluyor.
Rahat bırak çocuğu. Aha. O ne lan, dabbe mi?
Rice.
Aha.
Bu nereden çıktı ya? Zombi gibi yerde sürünüyor bir de.
Olabilir, olabilir.
Vuramadım daha.
Böyle şeyler olabilir.
De bu değil de ha.
Sağa doğru gelsene. Burada adam var galiba.
Ha burada bir yerde. Ha, evde. Gördüm, üst kat.
Geliyorum.
Şu evde gördüm.
Okey.
Pencerede. De şu an görmüyorum. Babacık babacık. Dur, klavye, klavye çok sallanıyor.
Rüya girdi mi evin içine?
Rüya gel be kızım. Bir git bir önden. <laughs> Bir bak bakayım ben içeride miyim? Üstte mi?
Görmüyorum. Ben sıkmadım. Onlar sıktı.
Tamam işte. Ondan, ondan sordum. Gördün sen diye de. Şöyle şey atmış da.
I don't know. Ha, aşağıda. Aşağı katta.
Galiba girmedi içeriye.
Aa!
Oğlum bunun diğeri nereden görüyoruz?
Tutun beni. Lan.
Katta bir yerde de. Kanka sen öldün galiba.
Öldüm öldüm öldüm.
Oğlum bunun sekiz x çok şey yapmışım ya.
dört x var bende. Rüya. Aşağıda, aşağı katta baygın var. Bomba falan vardı tabii sonra.
Var mı? Oğlum rushladım o zaman.
Var var baygın, baydım ya. Ben baydım, o da beni baydı arkadaşım.
Bu info niye bana daha erken gelmedi?
Rüya şu an yerden yerden gidiyorum. Şeye bak. Kaldırmış.
O bomba nerede patladı? Çok merak ediyorum ben ya.
Sağında da bir tane daha var. Geldi.
Yat aşağı.
Ay.
Hmm.
Ne oldu lan?
Merhabalar.
Merhabalar.
Hmm. Hmm.
Bunlar kim?
Yürü.
Bunlar bizim komşular komşular.
He.
He he.
Hmm.
La bir çık.
He.
Öyle miydi?
He dedin.
He.
Mustafa'yı da bir istekli gördüm ha.
Mete abi.
Efendim abicim.
Mete abi.
Abim.
Heh, şimdi sen benim abim olduğuna göre.
Ya kesin para bir şey isteyecek bu la, yürü git.
Evet, para isteyeceğim.
O değil de bu bombanın süresini ne bileyim gittiği en uzun mesafeyi falan nasıl ayarlıyoruz ya?
Sen ellemediysen ben ellemediysem.
Durmuş. Durmuş.
O yok.
O durmamış.
O durmuş gibi.
Dursaymış
Durmuş.
olurmuş ama durmamış.
Ayıp etmiş.
Oğlum bu çanta da iyi aldı ha. Alanda mıyız? Alandayız. Tamam. Ben okeyim. Orada adam mı görüyorum ben ucundan? Yok. Şeymiş. O değil de bunların dördüncüsü yok da he.
Ha,
Varsa da I don't know yani. Burada yakınsa da.
tabii yemeğimizi yiyelim.
Yani yakınsa çip alıp nereye gider? Aha buraya gider giderse. Hem alanda hem yakın olan oraya var.
Geliyorum.
Okey.
Sol yok yok. İkisini de kattım şeye.
Ha önümüz. Kudurmuş bizi ise da gitti mi lan? Hiçbir şey demeden.
Aa.
Ha ha dedin.
Aa. Ne oldu kalın?
Ulan iki saattir niye cevap vermiyorsun?
Orada bir şeye kalktım. Şey işte bilirsin.
Öldün mü? Oğlum benim bu sekiz x çok ya.
Lan.
Bu hassasiyetini ben değiştirmem lazım bunun. Çok yavaş. Çok düşük.
Oh my god. Aldınız çipi mi?
Hayır.
Ee, nasıl kaldırmayı planlıyorsunuz?
Ha sen aldın mı? Ben almadım.
Ben de almadım.
Senin süresi var mıydı? Ne bileyim lan.
Adamsınız. Süresi yok herhalde de.
<clears throat>
Ee, öyle.
Ben bunda çip olduğunu unuttum bu. Hem de ben adamlara doğru la, ben adamlara rushlayacağım diye senin loot'a hiç gelmedim ki.
Ee, baktım Tab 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 inandım.
Oğlum bak dönerim. Yatarsın aşağı.
Şey, e, U S'nin tam sol tarafına git. Oradan bir araba bul istiyorsan. Hatta önünde varmış gerçi. Önünde, sağında, arkanda. Araba!
Burada gözüküyor.
Benzin falan taşıyormuş la adama bak ha.
Tabi lan.
Lazım bir şey yok. Baktım da. Buraya ağrı kesici şimdi ağrı kesicisini alayım.
Ha iyiyse. Daha bir şey yoksa da onu. Kaldırmaya gerek yok o zaman.
Ee, lazım bir şey yok.
Ya git de şunu bir ez ya.
Sal bakayım. Bu polis arabası çalışmıyor muydu la?
Çalışıyor.
Oğlum bana niye bilmiyoruz o zaman?
Bağır.
Cahil cahil oynuyor kanka işte, ne yapacağım?
Bağırma çocuğa.
Bunda siren,
Daha yeni,
Kes lan.
polis sireni çalışıyor muydu lan bunda?
yeni öğreniyor. Çalışıyor.
Nasıl çalışıyordu ki bunda siren? Dur bir. Ondan önce
Shift bas bakayım. C T L altında bas.
kontağı aç kapa diyor. El freni hızlan. Korna.
R.
Ha.
Miu miu miu. Ambulans gibi daha çok.
yetmiş altı on beş, yetmiş altı on beş. Merkez merkez.
İşarete mi gitseydin acaba?
İşaret nerede lan orada?
Neyse git git. Bire git.
Acil olay yerine ilerliyoruz. Rıza baba.
Neme. Düğün konvoyu değil yalnız.
Hmm.
<laughs> Havaya mı sıktı harbiden ya?
Yanlış konvoydu. Ee, Adanalı. Güneşe sıkıyor.
Buraya galiba adamlar var.
Galiba.
Galiba.
Buraya galiba adamlar var.
Smoke.
Diyorsun. O nasıl çalışıyor ha? Be.
Yumuşak G'yle. Şaltayı indir. Şaltayı indir.
Ne kadar da komik. Aa, bunun gelmesine daha çok var.
yüz altmış saniye.
Ya bin arabaya.
İki güne geliyorum.
Rıza baba olay yerinden ayrılıyoruz.
Evet sayın halk. Bakayım burada bir şey var mı? Aa, bundan yukarı çıkılıyor mu? Çıkılıyor.
Hmm.
Ee, ben buraya çıktım.
Sen bu
<laughs> Neden çıktım?
bu kadar.
<laughs> Niye çıktım? <laughs>
Gökyüzünü izliyorsun.
Ben buradan atladım. <laughs>
Eyle mi atladın?
E, F ile çıkar diyorsun, atlıyor zaten. Aha, fişek attılar altımda.
Aha. Baş fişe çarp, fişe çarp.
<laughs> Aynen kanka.
Fişe al cebe.
Aynen kanka, fişeğe çarpayım.
Fişe al cebine kat.
Aa!
Doğru gitti çünkü.
Rüya ne yapıyorsun orada?
Hmm. Rüya sen de çık atla.
Adamlar sağlı sollu bana sıkıyorlar ya.
Rüya sen atla atla atla.
Vuramıyor ki, vuramıyor ki, vuramıyor ki.
Hadi arabayla git. Git git arabayla git.
Nerede la bunlar?
Değil. Polis geliyor. Kaç.
<laughs> Polis geliyorlar. Nerede bu adamlar? üç kişi gördüm tepede.
Aşağıya bak aşağıya.
Amirim. Oğlum bu sekiz x harbiden çok yavaş ya yönlendirmesi. Anasının ağzı. Yavaş sıktım ya. Dragon olduğunu unutuyorum elimdekinin. Kar sandım. Karım sandım.
otuz beş saniye. Orada. Ha, ses Bir daha. Bir tane kafaya tık ya.
Kafaya tık diyorsun da. Bak geri göstermiyor.
Omuz gitti.
Nerede?
İşarette. Aşağı evde. Pencerede. Kapıda hatta pardon.
Bak. Eşek. Korkusuna pikleyemiyor bile.
Sarı işaret aynen.
Hadi lan. Sağımızdan araba geliyor.
Araba geliyor. Şu an benim geliyorum.
Gel. Tepe sıkıyor bir de ya.
Bende hiçbir şey yok.
Kanka sende hiçbir şey yok galiba, haberin olsun.
İnsan şuraya şurada araba şurada. Araba tam olarak şurada. Ona vurdular bir tane.
Ana benim de mermim az. Dragunov'da.
Araba şurada taşta. Silah var mı orada bir yerde?
Lan Durmuş önüme atlamış. Ben de diyorum bir şey geçiyor önümden.
<laughs>
Yat aşağı bebek. Sen de pikle. Korkma. Acımayacak. Hemen geçiyor.
Karım nereye? Nereye banıyor?
Tepe. Tepe benim yelek gitti. G G.
Oo, kola buldum. Yine iyiyim.
Bayağı iyisin ha. Döndüm tekrar tepeye. Çok iyisin.
Oy!
Çok iyisin. Başlayacağız mı diyeceğim de.
Neyle?
Uzaksın. Çok uzaksın.
Karla mı?
Ay ay. Karın da olabilir.
Rüya gene rüya görmeye gitti.
Ya nerede? Ona <laughs>
<laughs> Söylemiştim rüya görmeye gittiğini.
Puf olmuş.
Kask aldın mı? Şu an bu üçüncü gördüğüm kar. Hani kar lazımsa yani fazla fazla var. Ama silah yok.
Var. Aşağı doğru kaçıyor.
Dördüncü kar.
Aşağı doğru kaçıyor biri.
Burası sadece kar koymuşlar anlaşılan. Ha, mini buldum sonunda.
Biri aşağı koştu ama nereye gitti anlamadım.
Bu arkamız gelebilir ya. Aşağı gelebilir. Takım sıkıntılar mevcut. Araba geliyor.
Zaten sıkıntı yoksa sıkıntı vardır.
Araba geçiyor. Aşağıya bakıyor mu?
Baktım. Ya totomdan vuruyor şimdi de. Aşağı bakıyorum, tepe sıkıyor bu sefer. Hoppa, kayaya inmişler.
Okey.
Ve tepe de sıkıyor. Benim buradan acil inmem lazım. Ya Allah bismillah. İndim. Aa, bizim arabayı buraya bizden biri mi soktu?
Olabilir.
Aferin. Aa, bazuka var. Oh, mermi var. Güzel. Kanka araba sesi ha.
Mermi var ya. Bildim bildim. Rüyanın şeyi ne dedim?
Fotosundan vurdum bir tane.
Dürbün yok değil mi hiç ya? Yedek melek.
Gerek yok.
Yedek.
Benim, benim de... Ha yedek mi? Dürbünüm yok. Ya da belki vardır.
Onu da küçük var, küçük varmış aldım. Bu ses.
Tepede adam.
kırk saniye alan gelecek.
Bir body yedi. Tam baydım. Öldürdüm. Kaç saniye? otuz saniye.
kırk saniye.
Rüyada bir şey var mı lan hiç?
Aa, var gibi.
Aldım. Biraz daha mermi alamadım.
Vallahi gibi. Bunlara gidelim ya. Altlarına doğru.
<clears throat> İlerliyorum ya. Tepeye doğru.
Gel. Aynen sağa doğru geldim.
O değil de karşıya oynamamız lazım. Hacı boş ver orayı bence gel.
Olur.
Arabayla da gidebiliriz de. Tepenin bu tarafı bakmıyor şu an galiba.
Olur.
Direkt koştum ya.
Alan geliyor.
Evet alan geliyor. En kötü şu önümüzdeki buggy'yi alırız ateş alırsak. Gerek yok ya. Tamam bura alan ya. Yolu geçtikten sonra alan zaten neredeyse.
Ee, üstte bayılanlar vardı ama bir tane baylayan vardı.
Vardı vardı yaklaşıyorum. Tepeye ilerliyorum.
Uzağım sana biraz.
Sıkıntı yok. Sol açıktan gidiyorum. Yandan yandan. Alama arka, alanı arkama ala ala gidiyorum derken tepe var.
Ses geldi. Sıkma.
Sıkmıyorum.
Hemen hemen.
Görmüyorum zaten. Açı alıyorum.
Okey. E, Şu ev, şu ev ya önümüz.
Arkalıyorum. Gördüm.
Gördüm.
İki.
Sıktım. Canı çok az.
Çok güzel.
Helal.
İkisi de öyle.
Mermim daha tam bitmişti.
E, Yine solumuzdan net emin değiliz. sekiz x var. Anlatayım yeleğin içinden geçmişim. Kask, yelek. Hiçbir şey bırakmamışız. Pala çıkıyor. Pala yine abiyim ben.
Hiç.
Heh tamam iyi lan. Burada az hasarlı yelek varmış. Sadece ölüler görür diye mi gezeceğiz palayla? Nasıl? Eee.
Aa, şuraya gelir mi? Şuraya. Şuraya.
Gelir.
Kıyıdan mıydan gelmişlerdir değil mi?
Önümüzde drop var. Yolu keselim şuradan.
Bence çıktılar bile ne yola. Yol dibinden bile. O taraftan gelenler.
Hala biz bunları indirirken hala çatışıyorlardı ama ya. Aşağı kulübe falan olabilirdi.
Aa, evet. Olabilir.
Görünen yok.
Buranın araçları vardı, geçti bunlar bir yere.
Araçlar varsa ayrı.
Alana.
O zaman alana gidelim şöyle solda. Da yine de buraya da dikkat edelim. Şu aşağıda drop var aslında ya. Şuna bir bakayım.
iki. Bak bak.
Güzel. A V M aldım.
Okey. <clears throat> Hmm, karşı siz.
Tamam yedi. Şu an beş kaldı.
Şurada bir tane açıkta uzak.
Açıkta koşuyor. Aynen. Bir body. Çok güzelsin.
Öldü.
Hacı şu arkamızdan ben hala emin değilim bu arada. Şöyle biraz sollu geniş alıyorum arkaya. Bakıyorum tepeye.
dörde iki miyiz yoksa?
Pek sanmamakla beraber muhtemel. Tamam biri daha öldü. İleriye doğru bakıyordu. Şu tarafa doğru bakıyordu bu arada. Yok pardon şuraya doğru. Ha gördüm. İşaretim adam. Bayıldı.
Gördüm. Helal. Bir üç olabiliriz.
Şurada bayıldı. Ah lan. Tırdan ayağını falan görsem bir daha sıkarım.
Bomba attım.
Görmüyorum.
Solun molun olabilir mi ya?
Ee, bakıyorum.
Yatan.
Gördüğüm yok.
Biraz. Şurada. Şurada.
Tamam.
Şurada alttan gözüküyor.
Kaldırmış mı?
Kaldıramadı da. Alttan vuruyorum.
Tamam.
Yani açım var mı bilmiyorum da.
Ha gördüm. Biri çıktı oradan. Body. Kon- Şuraya geçti. Yuvarlaklara.
Yaklaşıyorum.
Yaklaşıyorum. Yine dikkatli ol ya.
Gördüm.
Onlar ikidir belki birisi yatıyordur falan. Benim.
Helal be. Orada mı?
Ya dibimde değil de ileri silindirde.
Bir tane, bir tane, bir tane sola geçti.
Geldi benim. Bana solda geldi biri. Bomba at. Yandayım. O tır var ya önümde.
Hı hı.
Bunda. Da bu tek bu arada ya.
Yukarı çıkacak değil mi? Ha tek kalmış, tek kalmış.
Ha tamam.
Şurada.
Aa tırın altında görünüyor lan. Görünüyordu, sola geçti.
Sık sık vuruyor.
Şurada.
Çok güzel.
Helal. Yuhuu.
Aa, hadi iyisin. Çorba parası çıktı adamım. Güzel, that's so cool.
<clears throat> O nasıl kask lan? Ha şeyden cidden kask.
Oo, bunlar mermi bitmiyor mu lan buraya gelince?
Bilmiyor muymuş?
Güzel.
İyi.
YouTube'a da çorba parası çıktı.
Çıktı. Yuh.
Oo, onu öldürme. Hey, hey brother. Hey brother.
Hey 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 hey.